<clears throat> Evet arkadaşlar, hepiniz yeni bir YouTube videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Mazda'da hangi araçlar 1 milyon 50 bin TL altına giriyor bunu inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki Türkiye'de bulunan A'dan Z'ye tüm otomobil markalarının tek tek bakıyorum. Yani sırasına göre gidiyorum. Hangi araçlar giriyorsa hemen o arabanın listesini hazırlıyorum. Her 3 günde bir de güncel olarak size bunlarla paylaşıyorum. Ama şöyle bir durum var. Sallıyorum, A arabası ilk sırada olduğu için otomatik olarak onu paylaşıyorum ve bu araca bir ay içerisinde bir zam geliyor ve benim video boşa çıkmış oluyor. Yapabileceğim herhangi bir şey yok. Bunu da güncelleyerek devam edeceğimi söyleyebilirim. Öncelikle şunu da uyarısını yapayım. Her listede olduğu gibi yayınlanan araç fiyatları tavsiye edilen sıfır otomobil fiyatlarıdır. Fiyatlar yetkili satıcılara göre farklılık gösterebilir. Bu bizim ülkemizde en çok rastlanan fiyatlandırmalardan bir tanesini hepiniz iyi biliyorsunuz ki arada köpek gibi fark oluyor arkadaşlar. Yani araç 1 milyonsa bayi bunu 1 milyon 200 bine, bayi 1 milyon 300 bine, bayi 1 milyon 400 bine satabiliyor. Şöyle ki her ne kadar doğru veya yanlış bilmiyorum ama artık bayiler engelli araç alımında veya işte çok fazla sıra beklenecek olan araçlarda bir pay isteyebiliyormuş. Umarım doğru değildir diye umut ediyorum. Çünkü eğer öyleyse yazık günah. Yani adam zaten 1 milyonluk arabaya 1 milyon 200 bin veriyor. Ve üzerine 50 bin lira, 100 bin lira, 200 bin lira gibi ekstra fiyatlar isteyip aracı X'e satabiliyorlar. Yani böyle şeyler varsa yazık günah. Başka bir şey söylemek istemiyorum. Engelli araç alımında da aynı şekilde bir avanta istiyorlarmış diye duydum. Bizzat duydum yani, bunu çok yakınlarından da duydum. Yani araçlar şöyle ki ya sen işte bu araba zaten 1 milyon, sen bunu alacaksın 600 bine. Sen bir 50-100 bin de bize salla, biz seni direkt arabaya verelim gibisinden yapan bayilerde ne yazık ki varmış. Varmış. Duyumlarımızı aldık ve bunu üzdü. Gerçekten bunun önüne nasıl geçecekler, geçilecek hiç bilmiyorum. Yani ülkede sadece siyaset yok, sadece seçimler yok. Umarım artık şu hayatın gerçeklerine ve hayatın olguluklarına da dikkat ederler diye düşünüyorum. Çok fazla siyasete buluşmadan Mazda'nın hangi aracı bu listeye giriyor ona bakalım. Mazda 2 arkadaşlar. Yani şu araba bile. Neyse, Mazda güzel bir araba arkadaşlar ama Mazda 2 değil. Mazda 2 değil. Yani tip olarak, her şey olarak benden şu an sınıfta kaldı. Fiyatına geçecek olursak 1.5 Sky G Powered 717.300 TL'lik bir fiyatı var arkadaşlar. Ve başka bir aracı girmiyor ne yazık ki. Diğerlerinin hepsi 1 milyon 200 bin fiyatları var. Bundan tam tamına bakın işaretlemişim bu arada. Ortalama bir hafta önce veya 2 hafta önce, yani Haziran ayına girmeden önce Yok, Haziran ayına girdikten sonra bu arada Haziran'ın ilk haftası olması lazım. Aracın fiyatına baktım 1 milyon 50 bin liraydı. Sonradan baktım, şu an baktım 1 milyon 200 bin lira olmuş. Arada 150 bin liralık bir zam gelmiş işin içine. Düşünün yani 1 milyon 50 bindi. Ben arabamın birini listeye alacaktım mağazadan. Yani iki araç olacaktı. Yani iki hafta <laughs> içerisinde bir anda zıbam diyor böyle bir 150 bin liralık fark bindi işin içine. Bir şey diyemiyorum. Yani susma hakkımı kullanıyorum. Çok da fazla konuşmak istemiyorum. Eğer bu seriyi beğeniyorsanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız videoyu aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz ve bu tarz içerikleri kaçırmak istemiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Ekstra olarak hemen yanında katıl butonu var. Katıl butonuna cüzdan miktarlardan bana destek olabilirsiniz. Ekstra olarak hemen sağ ileride birazcık teşekkür butonumuz var. Teşekkür butonuna tıklayarak bana 20 lira destekte bulunabilirsiniz. Çok fazla lafı uzatmıyorum. Yorumlarınız benim için değerli. Siz de aşağıya yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.